İstanbul Sancaktepe'de bir mahalleye hırsızlar dadandı. Evlere girmiyorlar, araç da çalmıyorlar ama işte gördüğünüz hale getiriyorlar. Yani lastikleri çalıyorlar. Mahallede arabası olanın gözüne artık uyku girmiyor. Nedeni ya ben de aracımı bu halde bulursam endişesi.
Kapımızın önündeki arabamızın 4 lastiğini çalmışlar.
Bu yaz servisimizin tekerleri çalındı.
Dişinden tırnağından artırdıklarıyla otomobil aldılar. Ama mahalleye dadanan lastik çetesi onları perişan etti.
Bundan bir ay önce de şu villaların orada götürmüştüler. 4 tane lastiğini.
Gece çalındı. Birkaç kişinin daha oldu zaten.
O çetenin hedefindeki son isim cami imamı Selami Koçyiğit oldu. Arabası evinin önünde park halindeydi ve hırsızlar sabaha karşı 5'te geldi. Arabanın tekerleklerini çaldı, altına parke taşları koydu ve olay yerinden hızla uzaklaştı.
30 sene tırnaklarımızı kazandık. Onlar bir gecede alıp gidiyorlar.
Çetenin yöntemi hep aynı. Sabaha karşı gelip etrafı kolluyorlar. Kimsenin olmadığı anda da saniyelerle yarışıyorlar. İmam Selami Koçyiğit'in aracının lastikleri de aynı şekilde çalındı. Hırsızlar önce caminin bahçesine keşif yapmak için girdi ve bir dakika boyunca keşif yaptı. Etrafı kolaçan ettiler. Ardından bu defa bir takım malzemelerle içeri girdiler ve 40 dakika boyunca arabanın lastiklerini sökmeye çalıştılar.
Tekerlekleri sökmüşler, yuvarlayarak otobana indirildiği kamerada görülmektedir.
Üstelik o mahallede aynı şekilde lastikleri çalınan pek çok mağdur var.
Bizim gibi 4 veyahut da 5 kardeşimiz aynı mağduriyeti yaşamaktadır.
Birkaç kişinin plakaları da söküldü.
Dört tane tekerini taşların üzerine koymuşlar yani.
Mahalleli evlerinin yakınındaki madde bağımlılarından şüpheleniyor.
Otobanın kenarından millet oraya 4-5 kişi girip çıkıyor. Ne oldu da bilmiyoruz.
Buradaki insanlar mı yapıyor yani başka yerden mi gelip yapıyorlar? Böyle bilindik biri yani.
Bu işin peşine düşsünler ve bizim gibi başka mağdurlar ortaya çıkmasın.